Ömerciğim sen ne yapıyorsun anneciğim?
Burada ben yemek.
İnanmıyorum, bu kadar şekeri sen neden tabağına doldurdun?
Ben yemek topladım.
Yemek mi yiyorsun? Ömer bunları asla yiyemezsin biliyorsun değil mi? Ben sana bu kadar zararlı şey yediremem anneciğim. Ben sana bunları yemeyeceğini söylemiştim. Her gün bir tane yiyecektik yemeği yedikten sonra. Ben sana tarhana çorbası çıkarmıştım. Şimdi bunu yemen gerekiyor. Onları almam gerekiyor. Öyle bir şey asla mümkün bile olamaz. Ver bakalım onu bana. Ver şimdi onu. Evet. Bu kadar şekeri buraya neden doldurdun anneciğim? Sen bunları tabii ki de yiyemezsin. Çok zararlı çünkü bu kadar çok şeker yememeliyiz arkadaşlar. Ömer tabii ki de şimdi tarhana çorbasını yiyecek. Evet, bu şekerleri her gün bir tane yiyeceğiz. Onları da yemekten sonra yiyeceğiz. Böyle bir şey olmaz, tamam mı anneciğim? Şimdi çıkar ağzındakini. Ver bana. Evet, çok fazla olmuş, bu olmaz. Çok büyük bir şeker yemişsin. Bu burada dursun.
Ben de toymuş.
Bu şimdi burada dursun.
Ben toymuşlar oynadım.
Gel. Gel şimdi sen buraya. Tarhana çorbanı ye. Ondan sonra ben sana bir tane şeker vereceğim, tamam mı?
Tamam bir tane.
Hadi gel şimdi. Şimdi çok güzel çorbamızı yiyeceğiz arkadaşlar. Çocuklar, bu kadar çok şekeri bir arada yersek dişlerimiz çürür ve hasta oluruz. Ömer böyle bir şey yapmayacak tabii ki de.
Sen de ben ben ben.
Ben görmeden bunları yemeye başlamış. Hayır. Hayır, yemekten sonra. Hayır Ömer, asla izin veremem. Asla izin veremem. Yemekten sonra. Ömer, hayır Ömer. Yemeyeceksin Ömer. O şekeri yemeyecektin Ömer. Aa, olmaz, izin veremem. Çıkar onu bakayım. Ver onu bana. Ömer çok yaramazsın. Çok yaramazsın. Ömer annesini dinlemiyor arkadaşlar şu anda ama tabii ki de birazdan bu tarhana çorbasını yedikten sonra bu şekerleri yemeye hak kazanacak. Bir tane yiyecek tabii ki. Tamam mı? Önce tarhana çorbamızı yiyoruz, sonra bir tane şeker yiyeceğiz. Anlaştık mı?
Hayır.
Tamam, yaşasın. Çak o zaman. Aferin, anlaştık. Hadi bakalım, biz şimdi tarhana çorbamızı yiyoruz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.